Türkiye'nin kariyer ve LinkedIn podcast'i D'S Damat sponsorluğunda başlıyor.
Değer sana D'S damat.
Dijital Kimlik Atölyesi podcast'inden herkese merhaba. Ben Aysu Bilgin. Bu podcast serisinde kendimize ve kariyerimize yatırım yapmaktan, kendimizi geliştirme yolculuğumuzdan, kariyerimize daha iyi bir noktaya gelmek için ve hatta sıfırdan yeni bir kariyere başlarken dikkat etmemiz gerekenlerden ve bu süreçte LinkedIn'i profesyonel bir şekilde nasıl kullanabileceğimizden bahsedeceğiz. Hep birlikte değişimi kucaklayacak ve daha iyi hissetmeye giden yolda kendimizi geliştirmek için neler yapabileceğimizi birlikte konuşacağız. Kimi zaman farkındalığımızdan, konfor alanımızdan, sağlıklı rutinlerden bahsedecek, kimi zaman LinkedIn'i en verimli şekilde kullanmak için püf noktalarından, LinkedIn'e network'ünüzü başarılı bir şekilde nasıl geliştirebileceğinizden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Değişim, hayatımızın değişmeyen tek gerçeği. Kimi zaman yeni fırsatlarla karşılaşır, kimi zaman geride bırakmak istediklerimizle vedalaşırız. Bu durum kariyerimiz için de böyle. Bazen bir nokta üzerine yoğunlaşırız, sonrasında aslında istediğimizin o olmadığının farkına varırız. Bazen kendimizi dinlemek için ufak molalar veririz. Bazen sıfırdan başlamak isteriz. Bunların hepsi normal. Hepsi bizim içimizden geliyor. Ama şimdi size söylemek istediğim bir şey var. İster sıfırdan başlayın, ister istediğiniz noktada olun. Kişisel markanız size her zaman yardımcı olacak yegane şey aslında. Kişisel marka, özellikle profesyonel camiada oldukça sık duyduğumuz bir söz. Kişisel marka dediğimiz şey aslında kendinizi ne şekilde tanıttığınızdır diyebiliriz. Dünyanın sizi nasıl görmesini istiyorsunuz? Siz aslında kimsiniz? Becerileriniz neler? Güçlü yönleriniz neler? Hikayeniz nedir? İşte bunların birleşimi sizin kişisel markanızı oluşturuyor. Ve bununla tanınmanız aslında iş dünyası için tahmin edemeyeceğiniz kadar önemli. Peki iş dünyasına kişisel markanızı ne şekilde yansıtabilirsiniz? Yanınızda detaylıca hazırlanmış C V'lerle, kartvizitlerle gezerek mi? Sizce olabilir mi? Peki bunlar kişisel markanızı anlatmaya yetecek mi? İsterseniz fazla uzatmadan kişisel markanızı güncel ve eksiksiz şekilde yedi gün yirmi dört saat yansıtabileceğiniz LinkedIn konusuna geçelim. En sevdiğim. LinkedIn kişisel markanızı geniş bir şekilde yansıtabilmeniz için ideal bir platform. Bugün dünyanın en büyük iş ağı ile ilgili platformu diyebiliriz. Öncelikle şundan bahsedelim. Profilinizde belki de C V'nizde yer veremeyeceğiniz kadar çok detaya yer verebiliyorsunuz. Sadece iş deneyimlerinizi değil, aslında kendinizin kim olduğunu, genel olarak hayata bakışınızı yansıtabiliyorsunuz.
İş deneyimlerinizi, eğitim bilgilerinizi, aldığınız sertifikaları, kendiniz hakkında hazırladığınız kısa bir özeti, yeteneklerinizi profilinizde sergileyebiliyorsunuz. Üstelik bence LinkedIn'in en önemli özelliklerinden biri yeteneklerinizi farklı insanlar onaylayabiliyor. Yani siz bu şekilde demiş oluyorsunuz ki ben bu yeteneği yazdım ama aynı zamanda bakın bu insanlar benim bu yeteneğimi onaylıyor. Bu insanlar benim bu yeteneğimi kullandığımı daha önce gördüler ve onaylıyorlar aslında. İşte aldığınız bu onaylar sizin yazdığınız, iddia ettiğiniz yeteneklerinizin altını gerçekten dolduruyor. Bunun yanı sıra yaptığınız paylaşımlar, başkalarının gönderilerine yaptığınız beğeni ve yorumlar da profilinizde görünüyor. Bu faaliyetleriniz aslında sizin kim olduğunuzu profilinizde yansıtmanızı sağlıyor. Siz sadece deneyimlerinizden ve eğitim bilgilerinizden ibaret değilsiniz. Bu şekilde günlük olaylar hakkında duruşunuzu yansıtabiliyorsunuz. Elbette LinkedIn profesyonel bir platform olduğu için bugünlük olaylar da genellikle profesyonel çerçevede oluyor. Tüm bunlarla birlikte profiliniz kişisel markanızı yansıtan bir vitrin sayfasına dönüşüyor ve inanın dikkat de çekiyor. LinkedIn direkt olarak profesyonel bir amaçla kurulan ve tüm kullanıcıların da bu amaçla kullandığı bir platform olduğu için insanlar gördüğü tüm profilleri aslında kafalarında bir yere oturtuyorlar. Yani sizin profilinizi görüp geçmiyor, profesyonel bir şekilde kafasındaki bir süzgeçten geçiriyor, sizi bir yere konumlandırıyor. Örneğin bu kişi bir işe alımcıysa profilinizi gördüğünde sizi aslında potansiyel bir aday olarak görüyor. Ya da B iki B hizmet verdiğiniz bir sektörden olan bir kişi sizin profilinizi aslında potansiyel bir işbirliği olarak görüyor. Çünkü bu platformdaki her şey aslında bir bakımdan profesyonel amaçlara dayalı. Geçenlerde Forbes'in web sitesinde okuduğum bir yazıda tam da konumuzla ilgili bir şey dikkatimi çekmişti. Yazıda LinkedIn'in sizin ajansınız olduğundan bahsediyordu. Ajans derken iş ajansı, model ajansı gibi. LinkedIn ücretsiz bir ajans olarak sizi işe alımcılara karşı temsil ediyor. Nasıl ki kas direktörleri ajansların web sitelerinden kriterlerine uygun bir aday arıyorlarsa, LinkedIn'de de aynı mantıkla sizi işe alımcılara gösteriyor. Burada sizin yapmanız gereken şey doğru bir profil oluşturmak ve uygun anahtar kelimeleri kullanarak bu işe alımcıların karşısına çıkma şansınızı artırmak. Elbette burada doğru bir profil hazırlamanın üstüne tekrar çizmeden geçmeyelim. Doğru şekilde optimize edilmiş bir profil, işe alımcılar tarafından dikkat çekmenizi kolaylaştıracaktır. Merak etmeyin, ileride başka bir bölümde buraya da değineceğim. Bu bölümü bitirirken sizden bir ricam olacak. Birkaç dakikanızı ayırarak kim olduğunuzu ve profesyonel olarak nasıl bir konumda yer aldığınızı objektif bir şekilde tanımlayın. Sonrasında hedeflerinize ilerlemek için nasıl bir görünüme ulaşmak istediğinizi bulun. Hedeflerinize uygun konuma gelmek için kişisel markanızı kullanacaksınız çünkü. İsterseniz bugün birkaç saatinizi LinkedIn'de kişisel markanızı inşa etmeye ayırabilirsiniz. Sevgiyle kalın.
D'S Damat sponsorluğunda Türkiye'nin kariyer ve LinkedIn podcast'ini dinlediniz. D'S Damat'la başarı dolu bir kariyer yolculuğu değer sana.